Herkese selam arkadaşlar, ben GÜÇ31.
Bekle. Oyunu.
Bugün sizlerin karşısında arkadaşlar Frost'la 1 milyon 50 bin liraya kadar dedik ki araba alalım. Eğer hangimizinki hızlıysa o kişiye arabasını hediye edecek.
Evet. Evet.
Bakın şimdi benim araba, ben bu araba 1 milyon 1.25 milyon aldım. Frost sen jantları biraz kötüymüş.
1 milyon 40 bin.
Aa, oha. Gel Frost, takip et beni. Frost biraz araba sürmeyi bilmiyor ama.
Allah oyun doldu. Oyun doldu. Allah Allah Allah. Aman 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 aman.
Tamam bir gel sen Frost.
Oyun doldu.
Bir gel, tamam. Aklıma mükemmel bir şey geldi. Gel sen Frost.
Tersi.
Gel gel, arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Beş.
Olduğun yerde kal, olduğun yerde kal. İn arabadan. İn arabadan. Tamam, bin arabaya. Bin bin. Ben süreceğim. Frost'u gideceği yere kadar ben bırakmam lazım. Çünkü Frost birazcık araba şey yapmayı... Oha. Benimkini alır lan sanki.
Sandım.
<laughs> Evet, 90'a kilitleyip yavaş yavaş gidelim. Anne ben senin oğlunum.
Araba kaldı orada. Alo, araba kaldı orada.
Şimdi biliyorum.
Haberin olsun.
Sen şimdi düz git. Bak ufak düz git. Tamam, yavaş yavaş düz git. Benim arabamı alır, çaktırmayın.
Bekle.
Benim arabamı alır. Düz git. Hızlı. Yavaş yavaş düz git. Acelen yok. Acelen yok. Acelen yok.
Sen araba mı değiştiriyor?
Lan yok, niye araba değiştireyim lan? Aynı araba. Ha bak, arabamı almaya gittim. Yavaş yavaş Frost, yavaş <laughs> yavaş.
Allah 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 Allah.
Gaza basıksın öyle gidiyorsun. Oha, gaza abanmış lan. Frost daha yarışmıyoruz, sakin ol. Benim araba almış demek ki. Frost burada viraj var, yavaşla. <laughs> Bak virajı denemedi. Virajı denemedi. Virajı denemedi, çarptı viraja biraz. Tamam bekle bak yavaş. Lan hayvan gibi geliyorsun lan, yavaş yavaş. Tam burada duracağız, burada duracağız. Al, kaza yaptı. Dedik sana dur dedik. Al işte.
Dur dur yavaş yavaş. Atto. Tamam şimdi gelelim. 3 deyince başlar. 1 2 3. Bekle dur, ben biraz önden başladım. O yüzden şimdi başlayalım. Frost birazcık önden gitti. Yolumuz bayağı bir uzun. O yüzden çok sakinim. Böyle bir hız göstergesini alacağım abi. Böyle bir 300 500 alalım. Araba birazcık hızlı çünkü. Şimdi bok yiyoruz ama. Bekle birazdan geçerim zaten. Niye durdun?
Oğlum hızlı
Ya gel tekrar ya.
ayarlıyor. Hızlı ayarlıyorum.
Bekle. Dur dur tekrar. <laughs> Kalıcı ayarlıyorum. Allah Allah. 3 deyince başlasın mı?
Bekle bekle. Tekrar ben gidelim.
Gel gel buradan, burası iyi. Hatta ben birazcık daha geri. Aa, ta aynı. Tamam. Sen say bu sefer. <laughs> Lan nereye gittin, ışınlandı.
Ne yapıyorsun oğlum?
Gelsene.
Oğlum sen arabadan çıkmış.
3 deyince başlar, sen say.
3, 2, 1.
Bak kendisi çok önceden başladı. Bak bunları ses etmiyoruz ama.
Yani lan orada.
Aa, bunu dedin ya, tamam. Şimdi Frost'ta böyle selektörü yakacağım, bakalım ne diyecek. Diyecek herhalde bak. Ben Frost çok iyi tanıyorum, diyecek ki oha lan ne ara geldin. Şimdi bekle, araba daha kendini göstermiyor. Araba sonradan atak yapıyor bu. Aha bak. Lan niye duruyorsun?
O durmuyorum ki ben.
Durmuşsun şu anda.
Oğlum durmuyorum ki.
Gel tekrar gel. Gel tekrar.
Oğlum gidiyorum ben, durmuyorum.
<laughs> Tamam dur dur bir dur. Dur bir. Bir dur.
Oğlum bak yine yapıyor ha.
Yemin ederim kayıttan izlersin. Bak şu an yanındayım. Ona ne diyeceğim?
Tamam git tamam.
Yanındayım lan, video kaydından izlersin.
Lan da sen ne ara buraya geldin?
<laughs> Dur dur dur. Arabayı dur ben süreyim, dur. İn. Dur lan dur lan dur.
Oğlum sen ne ara geldin buraya?
Ben unuttum. Ben unuttum dur. <laughs>
Lan beni unut. <laughs>
Göğsünün daraldığını biliyorum. Hadi gel.
Oğlum Bu karakter de
Hadi gel, tamam yapmayacağım.
Ben beni deli be.
Hadi gel. <laughs> Lan arabanı at.
Arabanı.
Hadi gel tamam gel. Hadi kilidi aç hadi.
Ha.
Hadi lan hadi. Lan hadi lan. Arabaya binip de kilidi açıyor. Lan dur lan, ters yöne gidiyorum.
Ha.
Agam bu <laughs> video birazcık komik ve saçma oluyor.
Ya.
He?
İşim var.
Ha biz edemiyormuş arkadaşlar.
Alo. Ne oldu?
Arkadaşlar bu video biraz saçma ve komik oluyor. Cidden ama araba iyi gidiyor ha. Şimdi E60'ı getirsem ama sıçar.
Ha? İşim var.
Lan benim araba nerede? Tamam benim araba şurada. Bundan sonra Frost görünce durmayacağım. Gazlayacağım. Hop bekle. Sen sürücü koltuğuna geç. Normalde bak bekle dur dur dur. Normalde bak benimki kalkışta alır. Ama Frost kendini bir tık acele saydığı için geçemedik. 3 deyince başlıyoruz. Say.
3, 2, 1.
Bak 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 bak. Şikeci ya. Hadi. Hadi oğlum yapabilirsin. Geçebilirsin Frost'u. Lan bu kim? Hadi geçtim Frost hadi. Niye durdun?
Durmadım ki ben. Sen gene benim kontrolümde mısın lan?
<laughs> Aa, kaza mı yaptı? <laughs> Kaza yaptı.
Yo geçti. Oğlum kandırdın lan beni.
Kaza böyle yapılır.
Sen de hiç beklemezdim lan Güçası. Bana beni kandırdın.
Yarışta her şey mübah Frost'cu.
Oğlum sinir oluyorum ben bu oyuna.
Niye? Gel bir tane daha araba al Frost. Video az oldu zaten. Çık. Çık. Bak sana bir son şans veriyorum. Düzgün bir araba al. Ben bir araba alacağım. Ama sadece 1 milyona.
Video oğlum benim 858 bin param var. Ne nasıl alayım?
Tamam 800 bin al o zaman.
Bekle.
800 lira araba yok ki. Güzel. Arkadaşlar çaktırmayın, ben en az 1,5 milyon alacağım. Hadi be adam gibi 800 alalım.
Bekle.
Ya da yazık ya.
300.
Dur dur. Ben de aynı alacağım.
Ha, 350 bile böyle bir şey var.
Ne?
<coughs> Doblo var.
Lan yok yok 800'de al.
O 8 yok.
800.
Yok yok.
Var Frost, ileri git. İleri ileri git. Ne kadarım var maksimum?
858 bin 950 69.
860 bin lira yani. Tamam herkes 850 bin lira.
Yok.
Lan nasıl yok Frost? İleri git.
Bekle bulacağım, bekle bekle.
İleri git biraz.
Bekle bakayım.
800'leri bir sürü araba var.
Var.
Tamam mesela ben seçtim. Arabamı ben seçtim.
Ben de seçtim.
Ne kadarlık aldın?
<coughs> 800 tam hatırlamıyorum. Ha. İşim vardı çözdü. Hadi gir.
Peki Mercedes mi aldın? Gri renk mi?
Sarı.
Tamam. Ne?
Ne oldu?
İnşallah düşündüğümü almadın.
Ne?
İnşallah E60 almış. Çünkü 700'lerde çünkü.
Oğlum ismi nerede yazıyor ki?
Gel gel, yok sarı biliyorum. Çünkü sadece o fiyata bunlar var. İnşallah onu almadım Frost. Çünkü onu biraz babayı yenerim.
Ya göreceğiz, bakacağız, göreceğiz.
Gidi arkadaşlar ama onu yenemem.
Bakacağız, göreceğiz.
Bok yenemem. BMW saygım olmasa var ya. Şöyle bir poz verelim.
Ha tamam, Allah'a şükür almamış BMW. Oha lan bu 800 bin lira mı? Bekle dur Frost, tamam dur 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 dur. Uçtu gene ya.
Al işte. Gene gitti güzelim araba.
Gel gel yanıma, gel yanıma. Bekle in in. İn in.
Lan nasıl bu çocuğu geliyor? Beni almadın. Beni almadın.
Wow, hadi bin. Bin. Cidden kalkışta bir tık sorun olacak abi bana. Kalkışta alabilir beni. Çünkü bu bay... Oha lan cidden hızlıymış ha. Frost bak buradan bak, ciddiyim bu konuda. Yavaş git çünkü kasis var Frost. Çok kasis var. Yavaş git tamam mı? Ciddiyim bu konuda. Vallahi diyorum yavaş git. Frost niye basıyorsun gaza? Abanıyorsun. Frost yavaş yavaş.
Oğlum.
Frost yavaş yavaş.
60 ile gidiyorum.
Tamam Frost, ben de 180 ile gidiyorum ama yavaş yavaş. Frost yavaş yavaş. Frost bak yavaş yavaş yani. Hadi tamam bekle, yavaş cidden yavaş ama git. 60'ı geçme Frost. Hadi 60'ı geçme.
Hani şu, bak. Sol tarafta hani şu şey hızı ayarlıyoruz ya. O şey etkiliyor mu?
E
Hani hız artırma azaltma var ya.
ne?
O şey etkiliyor mu?
E ne?
Hız artırma hız çoğaltma var ya.
Biliyorum.
Solda. O etkiliyor mu bir şeye?
Yok. La basma gaza, basma.
Ben kendi sürüyor. Tamam kendi sürüyor.
Ne yapıyorsun bak kaza yaptırdın bana. Dip dibe gidiyor ha. Bak gazı bıraktım diye şu anda geçti ama. Tamam burada duracağım. Niye böyle oldu ki?
Dip dibe gidiyor cidden ha. Maçı kaybetmemem lazım. Dur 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 Ato. Gel gel. İn bir. Yanlış park ettim de. Bro, keşfette bir tane eleman var. Bak böyle yapıyor. Bir rap yapalım mı dostum? Yapalım. Onu biliyor musun? Ben sana videosunu atarım. 3 deyince say.
1, 3, 2, 1.
Aa, vallahi aynı başladık kalkışta. Hadi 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 lan. Hadi lan. Lan yapma lan. Lan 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 nasıl geçiyor? Nasıl geçiyor lan? Kafayı yiyeceğim. Dip dibe kalkışta başladık. Kalkışta aldı dur. Neyse Frost zaten şey. Acemi şoför. Alırım şimdi.
Ha. Gözde.
Niye durdun?
Ya yalan söyleme oğlum, durmadım ya.
Vallahi video kaydından izlersin.
Ya yürü git. Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah.
<laughs> Hadi hadi hadi. Yavaşla yavaşla yavaşla. Aa geçtim. Niye durdun? Ne oldu Frost?
Geçeceğim oğlum, bekle lan.
Geçti gerek ya. Geçti mi Frost, ne oldu? Delikanlı adam. Hadi. Hadi artist gelseydin hadi.
Işınlanıyorum oğlum.
Ha?
Bekle.
Tamam şu petrolde dur. Petrolde dur. Oha. Petrolde dur. Şunu da al. Gel yanıma. Neredesin gel.
Neredesin sen?
Gel gel bak arkana.
Neredesin?
Frost nerede? Lan gel lan gördüm seni.
<laughs> Dur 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 dur. Dur bir. İn. Git o arabayı al.
Hangisi?
Bunu al. Benim sattığım.
Ha yürü git, almayacağım. Lan yürü git.
Yo bunu. Lan bu da senin olacak. İki araba da senin olacak.
Hayır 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 hayır.
Lan al sat diye söylüyorum.
Hayır yürü git. Ya satmam ben bunu. Ben bu arabayı hiçbir zaman satmam ha.
Lan bunu al. Bunu satmayacaksın. Sarıyı satmayacaksın. Bunu al tekrardan bana sat, sana para vereyim yani. İzleyin şimdi.
Yine kazıklamak istiyorum beni ya.
Lan 5 lira lan. Ben bunu 850 bin liraya aldım.
Nasıl insan?
Bekle dur. Çocuğa bak bir dakika. Kabul et. Kabul etsene.
Ha doğru bir dakika. Aç bir daha.
Kabul et. Bir dakika, niye değişim yapamıyorum?
Verdik.
Ha bekle dur dur. Kabul ettin mi? Bekle dur. Teklifiniz var diyor. Para gönder. Dur sana biraz para göndereyim. Oyunu sileceğim mi ona göre para göndereceğim sana.
Ben sileceğim.
500 bin yeter o zaman.
Niye videosu? Ben o videoyu çekiyorum.
5000 gönderdim. Tamam. Frost bu arabanı satlığa koyuyor. 1 TL'yi satlığa koyuluyor mu? Benimki koyulmuyor. Ben de uyarı veriyor. 1 TL koyamıyorum. Sen koyabiliyor musun?
Bak. Lan. Lan var ya.
Hadi gel git sen de benimkini al hadi. Hadi.
Ne git hadi.
Arabasızlıktan iyidir hadi.
Oğlum. Ya yürü git ya.
Gel bir bin. Bir dakika bin. Bir dakika tamam bin. Bir dakika. Shorts videosu yapacağız. Hadi gel bin. Lan bin bir dakika.
Oh.
Shorts videosu yapacağız ya. Allah Allah. Piyasa yapacağız dur. Bak. Şeyi de belki uyanırız bir sahilde, tamam mı? 3 2 söyle.
Söyleyeyim mi öyle bir şey?
Lan bir şey söylesene şarkı hadi. Piyasa yapıyor şu an.
Oğlum şarkı aklımda yok ki.
Lan söyle bir tane şarkı işte.
Ya bilmiyorum işte.
Frost. Şey bak her zaman
Ha tamam.
bana bir şarkı.
Tamam anladım.
He söyle.
Poposu kocaman Legotini.
Bağırsana biraz.
Ya ben
Allah için bağır.
yok ya, hadi gör. Hadi görüşürüz.
<laughs> Dur dur. Kapatma.
Hadi videoyu oyun
Dur dur. Allah için beni seviyorsan tekrar ufak bir söylesene.
belanı versin. Ya bir geri git ya.
<laughs> Hadi hadi. Bak konuşmam hadi.
Allah rezil, rezil oldum vallahi rezil oldum.
Yok hadi hadi keserim burayı hadi.
Ya söyle.
Tamam hadi keserim ya hadi benim için.
Ya hayır hayır.
Ufak Frost ya, kırıyor musun beni?
Ya hayır. Hayır hayır.
Frost'u ikna edip geliyorum. Arkadaşlar Frost'u ikna ettim, şimdi söylüyor.
Kocaman Legotinin. Tamam kalın biliyorum.
<laughs>
Ya sinirim bozuldu ya. Ya ne gülüyor? Komik mi?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Frost'un Maldonado şarkısıyla <laughs> videomuz son buluyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Frost'un kanalını da açıklamadan bulabilirsiniz. Frost, Wanda Nara mı? Görüşmek üzere, bay bay.
Ya yürü git.